Gel, gel Abdi abim gel. Geç otur abi şöyle. Geç.
Hoş geldiniz.
Gülten! Gülten! Abdi ana kahve yap.
Ağaymış.
Nasıl olsun?
Nasıl olacak? Şekerli. Bol şekerli. Ee, Abdi abi ne var ne yok köyde?
Çile be Gaffur'um, bildiğin gibi işte.
Burası da öyle. Murteze ne yaptı tarlayı?
Kimsenin haberi yok, kendi başına satmış.
Bak hele ya. Ya ben ne dedim? Bana haber vermeden satmayın demedim mi ya?
Satmış.
Öküze bak ya.
Gaffur. Az gelsene.
Misafirimiz var Saniye, ne oldu?
Az gel.
Bakayım ben.
Niye geldi bu?
Ben çağırdım.
Niye?
Abdi ile evlenecek.
Gaffur sen aklını da mı yedin? Abdi'nin yaşı Gülten'in üç katı.
Ne yapayım Saniye? Başka ne yapayım ya? Adam daha önce de geldi. Benim sana verecek bacım yok dedim. Ama bana başka yol bırakmadı Saniye.
Gaffur olmaz. Dört çocuklu adamla mı evlendireceksin kızı?
Kimle evlendireceğim? Adı çıkmış kızı kim alır ya? Hüsnü'yü mumla arayacak, mumla.
Gaffur. Körpecik kız.
Ya beş kere konuşma Saniye. Ne yapacağız başka? Ya ben bunun kafasına sıkacağım ya da köye gidip evlenecek. Bitti. Saniye bitti.
Gaffur Ağa'nın bacısı doktor beyle haş nefiş neymiş?
Ha, esah mı? Vırrı yerliydi zaten onun.
Günah almaktan başka işiniz yok mu sizin? Bilip bilmeden konuşuyorsunuz. Mahşerde verirsiniz hesabını.
Ama doktor bey karısına mahkeme açmış. Yer yerinden oynuyor konak ayakta.
Karısı da Gülten'in saçını başını yolmuş. Öyle diyorlar vallahi.
Nazire abla. Gelsene bir. Ne diyor onlar?
Sorma Yılmaz. Gülten'in adını çıkartmışlar.
Nasıl çıkarmışlar?
Doktorla nefis neymiş diyorlar.
Ne?
O Şermin cadısı konağın ortasında evire çevire dövmüş kızı.
Atla arabaya.
Abdi abi. Düğüne müğüne gerek yok. Çağırırız imamı. Kıyar nikah. Oldu bitti.
Düğün yapamam zaten. Mecalim yok.
Saniye. Gülten'i çağır. Hazırlıklara başlasın. Köye gidecek. Abdi abi sen Adana'ya git. Ben haber vereceğim.
Tamam.
Hadi. Hadi. Hayırlı uğurlu olsun. Tamam hadi görüşürüz.
Eyvallah, görüşürüz.
Gülten. Gülten. Sabahattin abiyle aramda hiçbir şey olmadı. Bildiğiniz halde günahıma girdiniz ama her ama her şeye rağmen size hakkımı helal helal ediyorum. Elveda abi. Elveda yenge. Elveda hayat. Gülten.
Gülten. Gülten. Gülten. Yengem. Yengem ne yaptın? Gülten. Gaffur!
Ben seni burada bekliyorum.
Gaffur!
Saniye!
Ay! Canına kıyacak. Canına kıyacak. Git kurtar bacını. Git kurtar.
Gülten.
Canına kıyacak. Canına kıyacak. Kız canına kıyacak. Gaffur gitti. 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 Git kurtar bacını. Git kurtar. Kız canına kıyacak. Git kurtar bacını. Git kurtar. Yengem, yengem ne yaptın? Yengem. Ay, ay, ay yengem ne yaptın? Ay, ay, ay.